Günaydın. Günaydın. Ay bakayım. Günaydın. Ay. Biz uyandık. Şimdi kahvaltı hazırlıyoruz. Hazırladım buraya kahvaltılıklarımı. Ee, şimdi de yumurtalı ekmek yapacağım. Beraber yapalım. Şimdi ben buraya üç tane yumurtamı kırdım. Önce onu bir çırpıyorum. Tabii ki hepiniz biliyorsunuzdur da ben böyle içine bir şeyler katmayı seviyorum. Böyle farklı bir lezzet olması hoşuma gidiyor. Sizler ne yapıyorsunuz? Neler yaptınız? İyisinizdir inşallah. Biz çok şükür iyiyiz. Şöyle yapayım. Hı. Eşim gitti şimdi. Hem babaannesini doktora götürecek. Hem de dediğim gibi işte böyle çok kısa bir işi var. Dün aradılar iş yerinden. Ee, onu halledecek. Sonra da bizim telaşımız başlayacak. Dün bahsetmiştim. Bakalım neler olacak. Şimdi süt ekliyorum. Göz kararı. Bu kadar yeterli herhalde. Bir tane ekmek doğradım çünkü. Ha, ben verdim baba. Karbonat ekliyorum. Ben karbonatın tadını çok seviyorum. Yani verdiği tadı çok hoşuma gidiyor. O yüzden eklerim onu da mutlaka. Şöyle topçuk olmadan karıştırıyorum. Çınartoş. Sonra biraz karabiber ekleyeceğim. Hani çocuklar da yiyecek. Öyle çok çok fazla abartmayacağım baharatı da. Hı. Ekledim ve çörek otu eklerim. Böyle çıtır çıtır çok hoşuma gider. Ben bunu böyle domates, peynir ve çörek otunu böyle ezip karışım yapıyorum. Çok güzel oluyor yazın serin serin. Böyle çıtır çıtır ağzınızda çok güzel bir tat bırakıyor. Yani çörek otunu çok fazla tüketemiyoruz çünkü normal zamanlarda. Hani ben böyle bu bu tarz şeyleri eklemeye çalışırım. Çünkü gerçekten çok faydalı. Pul biber eklemeyeceğim. Yok, yeterli bu kadar. Sonra dur anneciğim. Kızartmaya başlayacağım.
Nasıl başardım? Çınar ne yapıyorsun? Çınar ne yapıyorsun? Ha, burada değilmiş, tamam. Dolabı karıştırıyor zannettim de. Sonra yağım ısındığı zaman da bunları ekleyeceğim. Aa! Aa! Ya Çınar geliyor geliyor şu dolabı açıyor, oradan bir şey alıyor gidiyor.
Kızlar, soframız hazır. Ekmeklerimiz de kızardı. Çaylarımızı da koyduk. Bize afiyet olsun. Kızlar selam. Saat kaç olmuştur bir bakayım, vallahi merak ettim. O sekiz buçuk.
Sekiz buçuk olmuş.
İnanamıyorum, saat sekiz buçuk olmuş. De ki sabahtan beri ne yapıyorsun? Gerçekten hiç böyle yani yaptığım adam akıllı bir iş yok. Sadece şöyle eve bir süpürge tuttum. Defne peşimden sildi. Sonra hani toz falan hiç almadım. Nasılsa tozlanacak <laughs> zaten diye. Ee, sonra ne yaptık? İşte yemek falan yedik. Ee, kayınpederim geldi. Öyle bir görümcem falan geldi. Onlarla da bir kahve içtik. Sonra gittiler onlar. Sonra biz Defne ile saat üç buçuk dört gibi ben Çınar'ı uyuttum.
Dört falandı.
Daha doğrusu kendi kendine uyuduk omzumda. Sonra ee, Üsküdar'a indik.
Üsküdar'a indim.
Heh. Ondan sonra işte birkaç bir şey alacaktım. Hem kendime hem çocuklara. Birkaç bir şey almaya gittik ama üf, yine bir sürü bir şey aldık. Çok gerçekten hiç sevmiyorum bu huyumu. Neyse, lafı fazla uzatmadan hemen neler aldığımı şöyle hızlıca göstereyim. Önce L C'den aldıklarımı göstereyim. Defne kendi böyle bir tişört aldı. Defne böyle
Yani bur burasını görmeyin. Burasını bağlayacağım zaten.
aynen bağlayarak giymeyi seviyor ve böyle bol, bol tişörtleri seviyor.
Bakın.
Ee, on beş doksan beşmiş fiyatı. Sonra karışık göstereceğim. Hani elime ne gelirse. Babam <laughs> direkt etiketini falan her şeyini kesmiş. Babamın etiket takıntısı vardır. Ee, bunu aldım babama. Böyle beyaz Lacoste bir tişört. Bunu da sanıyorum on dokuz lira falandı fiyatı.
on dokuz doksan beş sanırım o da.
Hı, öyle bir şeydi. Ee, bakalım. Hı, yine bu tişörtten aldık. Bunun da fiyatı on dokuz doksan beşti.
Bu sanırım o, aynen bu on dokuz doksan beş pardon.
Ee, babam yine bunun da etiketini koparmış. Ama aynısından Hakan'a da aldım.
Yok, babamınki aynısı değil. Babamınki on dokuz doksan beş. Babamınki on beş doksan beşti bu.
Babanın, evet doğruymuş. Hakan'ınki <laughs> aynısı değilmiş. Hani ona benzettim sanki. Bunun da böyle dallı budaklı. Bu da on beş doksan beş. Bir tane de Hakan'a bundan aldık.
Ee, bunlar L C Waikiki. Şunları ayıracağım. Onları daha sonra göstereceğim. Defne'ye bir tane e, böyle bir elbise aldık. Plajda giymesi için havuz kenarında falan güzel olur. Bunun fiyatı da on dokuz doksan beş. Sonra yine Defne'ye böyle bir tişört aldık. Yine boyfriend modeli. Böyle bol. Aslında small ama ne kadar büyük duruyor değil mi? on dokuz doksan beş bu da. Sonracığıma şunlara, hatta Hakan'ın diğer pantolonunu da göstermek istedim ama
Nerede dur?
Hakan'ın pantolonu da pantolon bedeni olmadı. Ha burada burada tamam. Çok beğendim aslında ama otuz iki beden almıştım. Ama otuz dört beden daha rahat oluyormuş. Böyle eşim de çok sevmez böyle dar, hani daral, daralır yani. Normalde oluyor beli ama biraz sıktığını söylüyor. Ee, böyle bir şort almıştım ona da. Bu da yirmi dokuz doksan beş. Aynen yirmi dokuz doksan beş. Ama bu olmadı. Bu geri gidecek. Ha, bir de babama şöyle bir kapri aldım. Şöyle. Bunun fiyatı da sanırım yirmi dokuz doksan beşti değil mi? Sen hatırlıyorsun.
Hı, aynen.
<laughs> Sana sorayım. Bu da böyle. Sonra gelelim çocuklara. Çınar'a şöyle ikili zıbın takımı aldım. Zaten hani bunlardan çok alıyorum ben. Sürekli giyiyor ve sürekli hani leke falan oluyor. Bazen önlerinde çıkmıyor. O zaman tabii ki atıyorum.
yirmi dört doksan beş miydi? yirmi altı doksan beş miydi? Neydi?
yirmi altı doksan beş bunun fiyatı da. Böyle ikili bir zıbın aldım. Sonra yine böyle ikili ama bu böyle şortlu zıbın. Bir tanesi bu. Diğeri de bu. Bunun fiyatı da bu da yirmi dokuz doksan beş. Çok tatlı bunlar.
Aynen.
Sonra
En sevdiğim takım gerçekten.
evet bunu ablası se- seçti, <laughs> sevdi diyecektim.
Altını çok sevdim ben.
Altı şöyle normal sanki deniz şortu gibi. Ee, üstü penye normal. Bu iki takım, bu ikiliydi bu şekilde. Bunun fiyatı, fiyatı da yirmi dört doksan beş. Sonra sıra bende. Ee, ben bir tane şöyle deniz şort, deniz şortu değil, hani denizden çıktıktan sonra giymelik şort aldım. Şöyle. Var normalde iki tane benim ama bunun böyle modeli çok hoşuma gitti. Bir tane de böyle hani diğerleri, bir tanesi cırt cırtlı bendeki, bir tanesi de böyle bağ-, bağlamalı. Bu böyle lastikli. Hoşuma gitti yani. Bir tane bundan aldım. Bunun fiyatı da yirmi dört doksan beş. Bitti mi? Hayır. Çınar'a şöyle altı kapri, üstü bu şekilde.
Hello.
<laughs> Çok tatlı. Bak buradan daha güzel gözüktü.
Aynen.
Bir tane böyle tişört. Bu da altı ikili.
Canavar tarzında şeyler Çınar'a çok yakışıyor, böyle tatlı olan.
Aynen. Bu da yirmi dört doksan beş iki, ikili takımı.
Sonra hmm, ben şu ee, şortumun üstüne, hani denizden çıktıktan sonra hemen şortu giyerim.
Şort.
Üstüne de böyle tişört giyerim dedim. Ben çok seviyorum böyle bol. Hani elbise falan da giyerim ama hani e, deniz kenarında ve havuz kenarında sürekli Çınar'la uğraşacağım için hani omuzlarım yanmasın diye bir de böyle kapat, e, üstüm tamamen kapansın diye bir tane böyle tişört aldım. Sanki hiç yoktu. E, bitti mi? Hayır. Ha, bu sanırım son elsi. Bir tane bikini altı aldım kendime. Sadece şöyle. E, bu yüksek bel. E, biliyorsunuz bu sene çok moda bu yüksek bel. E, yüksek beller çok moda demiştim. O yüzden şöyle bir tane normal bikini üstlerim var zaten. Sadece bir tane yüksek bel alt aldım. Bunun fiyatı da yirmi dokuz doksan beş.
yirmi dokuz doksan beş.
Bu da otuz altı beden. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. <laughs> Ee, sanırım elsi bitti.
Aynen.
Neyse bitmediyse de sonra arada çıkarsa gösteririm. Defacto'ya uğradık sonra. Defne'ye bir tane böyle şapka aldık.
O dokuz doksan beşti.
dokuz doksan beş, bravo.
Ben yazın şapka takmak en sevdiğim şey. Yani böyle şapkalar.
Evet, senin bir tane de pembe şapkan var, onu da buluruz.
Aynen.
Bir tane böyle şapka aldık. Sonra bir de hani şöyle tamamen görüntü amaçlı bir... <laughs> Aa, bana da oldu. <laughs> Çok yakıştı gerçekten.
Bir de mavi şeye daha çok yakışıyor.
Evet.
Bir de altına pembe elbise.
Evet, güzel olur. Şimdi gelelim. Ee, Neylim diye bir mağaza var İstanbul'da. Ümraniye'de var. Birkaç yerde var benim bildiğim. Üsküdar'da da var işte. Oraya bir uğrayalım dedik. Ve neler aldık onu göstereyim şimdi.
Takım takım aldık her şeyi.
Aynen. Şimdi bir tane şöyle şort aldım. Şöyle bol. Hani tamam anneciğim dur göstereceğim ben.
Benimkinin altı da şurada sanırım.
Böyle bir tane şort gördük. Görmedik, aldık. <laughs> Sonra aynı şortun yeşil renginden de Defne'ye aldık. Şöyle göstereyim. Sonra
Bunların üstüne
bunların üstüne
bir de takım aldık.
<laughs> ee, şöyle ben siyahın üzerine bu şekilde yeşil aldım. Şöyle çıt çıtlı zıbın tarzı.
Ben de yeşilin üstüne siyah aldım. Aynı yazı var üstünde.
Evet, şöyle Defne'yle takım olduk. Yani zıt takım olduk. Bunlar sanırım üstler on beş liraydı. Sanki altlar da on lira mıydı?
Altlarda on liraydı. Ben öyle hatırlıyorum ya da tam tersi.
Tamam, sen öyle hatırlıyorsan doğrudur. <laughs> Sonra dur canım, ben sana vereceğim.
Yine bir takım daha.
Şöyle şortlu, şöyle askılı
Ters tutmuşum.
yine böyle bir takım aldık. Defne'yle takım aldık bunu.
Aynen, çok güzel.
Direkt birebir aynısından aldık. Bunlar da on beş liraydı galiba.
Aynen.
Neyse hesaplarız. Toplam ne elimde? yüz otuz lira verdim çünkü.
Bir de en sevdiğim elbise.
Ee, Defne şöyle bir elbise aldı kendine. Şöyle, böyle,
Ben bir ara bundan çok arıyordum ama hiçbir yerde bulamamıştım. Yani kendi bedenimi iki, iki sene önce falan.
böyle.
<laughs>
<laughs> Bu kadar mı almışsın elimden? Ay ne kadar az geldi şu an gözüme.
Ay ben sanki bir şey daha almıştım.
Kızlar selam. Kıvırcık ve tüylü saçlarımla yine <laughs> karşınızdayım. Şaftım kaymış bir şekilde. Saat ikiye çeyrek var. Gece tabii ki.
Aynen kırk geçiyor.
Hazırlıklarımızı tamamladık çok şükür. Arabaya da indirdik, yerleştirdik hepsini. Ya ben ilk defa, e, böyle pansiyona gidiyorum ve hani neler yapmam gerekiyor, ne almam gerekiyor. Belki biraz abartarak işte nevresimi, çatalı, kaşığı, tabağı, tenceresi, sacı. Hani normalde hani planımız şu bizim. Ee, işte tüm gün askeriyede kalıp sonra akşam pansiyona gitmek. Ama şimdi hani böyle pansiyon resimlerde falan gayet böyle güzel bahçeli falan bir yer gözüküyor. Hani mangal falan yakarız dediler. Ee, o yüzden işte yanımıza akşam yiyeceğimiz, sabah kahvaltısını zaten pansiyonda yapıp çıkarız. O yüzden işte onun için böyle gerekli malzemeleri falan aldım yani. Hani bu arada gösteremedim çünkü evi görmeniz <laughs> lazımdı. Bir taraftan kıyafetleri hazırlıyoruz, bir taraftan mutfak gerek, gereçlerini hazırlıyoruz. Defne Hanım kendine tabii ki özel bavul yaptı. Ee, bir de bunun üzerine Çınar bugün bir huysuzdu, anlamadım neden. Herhalde, yani herhalde değil, alt azı dişinden bir tanesini çıkarıyor. İnşallah çok sıkıntı yaratmaz. Onun huzursuzluğu diye düşünüyorum. Ee, yani biz bir dört saat sonra falan yola çıkacağız. Saat altı, altı buçuk gibi falan çıkarız diyoruz. Saat iki buçuk saat falan sürüyor, sürer diye düşünüyoruz. İki, iki yüz otuz kilometre. Böyle işte sabah yolculuk başlayacak. Tatil çekimleri de o şekilde başlayacak. Ee, ben o zaman bu videomu burada kapatayım. Bu da böyle tatil hazırlığı gibi bir video olsun. O zaman yarın Allah kısmet ederse orada görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Seyrettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.